Herkese merhaba arkadaşlar ben karşınızda NUCA. Bugün sizlerle birlikte AD Carry'de Jax oynuyoruz. Karşımızda Miss Fortune ve Seraphine var. Umarım istediğimiz gibi bol tek atmalı ve eğlenceli bir video olacak. Neler olacağını görmek için hep beraber maça geçiyoruz ve izliyoruz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Geldik hızlı bir şekilde itemlerimizi alıp bota gidiyoruz. Botta görüşmek üzere.
Mıyız?
Hı?
Bozgun yemeğe hazır mıyız?
Yok kardeşim bozgun değil. Alacı yok bu eli alacı yok. İlk E açıyorum ben.
Vallahi güzel abi.
Bak bak bak. Ne güzel dans ediyor benim adam bu şarkıda. Bak bak.
Hı. Brand kardeşim. Bir tık tek yerin gibi Brand.
Oo yalancı çıktılar.
Brand ne yaptın Brand? Öldürdün bizi Brand.
Biz de vurduk kanka.
Hı, <laughs> Adamın 5 canı mı ne gitmiş herhalde.
Flash attılar lan. Miss Fortune'un flash'ı yok.
Kimin flash'ı yok?
Flash attı biri.
Yok canım sende.
Allah çarpsın biri flash attı bak.
Kankam geri kal.
Attım tutuşturu.
Tamam. Kanka şimdi bak. Hop.
Su.
Bak gördün. Bak ben ona gireceğim, alacağım, çıkacağım.
Şifa yok.
İnşallah sıçrayı o atmıştır.
İnşallah. İki level mi olsak acaba?
Dur iki level olunca gireceğim zaten. Şimdi girmeyeyim.
Ben dürtüyorum onları.
Yoksa çıkamam.
Abi Türkler ne kadar... Ya bu sunucu niye yalancı bu kadar ya?
Bak şimdi.
İki olsak... Aha.
Çık kanka şimdi. Hiç şey yapma. Nasıl gir çık yaptık? Böyle gir çıklarımla meşhurumdur ben he.
İyi güzel nice nice.
Yanlış anlama Adem kardeşim ha.
Gir çık lan. <laughs> Biraz konsantre oldum ba. Biraz dövüyorum. Biraz da dayak yemeye gidiyorum yavaş yavaş.
Abi dikkat et o var ya. O senin şeyini bekliyor.
Kardeşim.
Şimdi geri kardeşim bak geri kalıyor.
Kardeşim. Sence ben hiç oynamadım mı oraya karşı bir de 900 bilmem ne kusur.
Bak burada totem varmış. Sen toteme gir. Ana ben görünüyorum. Hı, beyaz.
Görünüyor abi zaten.
Şimdi ilk item bunu çıkacağım.
Bir şey deneyeyim mi?
Kanka sen geri kal tamam mı? Veya stun atabilir misin? W, E, Q bir şeyler yapar mı oraya?
Yapamam çok uzak biraz.
Tamam ben buradayım bak. Adama sen tuttuğun gibi ben girerim yine.
EQ deneyeceğim de gelmiyor lan.
Şimdi.
Hadi. Koş. Seraphine oynamayı bilmiyor.
Tamam. Şimdi.
Serapine'le öyle oynamaz çünkü çok dürtmesi lazım senin.
Kardeşim geri. Kardeşim geri. Sıçran vardır. Yok.
Kaçtım kaçtım.
Sen öldün bir tık.
Kaçamam. Tamam tamam Warby öldüm yok.
Neyse devam devam. Hiç sıkıntı yapmıyoruz. Biz burayı alacağız abi.
Şey girecek bu arada.
Kanka büyü gitsin.
Hayvan gibi vuruyor.
Benim görüşüm şu. Sen büyü direnci çıkıp adamdan korkacağını sen öyle bir hasar çık ki adam zırh çıksın. Adam senden korksun. Nasıl görüş?
Ama bu zırh nasıl çıkacak ya? Bu zırh nasıl çıkabilir ki?
İşte çıkamaz. Her türlü benden tek yiyecek yani sıçradığım gibi.
Aynen o da var. Ama o da tek atmasın ya. Ne kill yok şu an güzel. Zonya'sı var dikkat et. Zonya'sına bir dakika.
Yok daha gelmez onun zonyası. 12. dakikada gelmiyor mu?
Yok yok kronometresi bir dakika falan kaldı.
Yok canım 12. dakikada geliyor. Eğer kill alırsa her kill başına bir dakika düşüyor.
Gelmiş ya abi bak.
Ama Allah canını almıyor. Minyonu kaçırdım.
Şey girmiş.
Şimdi 23'e 37. Farmda farkımızı attık. Şimdi bak ben tekrardan dalacağım. Ama biraz bu tarafa gelme lazım. Ben daldım sana yapıştırdım gibi sen W'yi at. E'yi bırak.
Bence ben sana yapıştırayım sen öyle gir. Veya ben dürteyim böyle canlarını azaltayım ben. Kulağıma getireyim onları.
Çık kanka şimdi hiç şey yapma. Direkt çık bak. Hiç hasar yemeden gir çık yaptık.
Güzel.
Ben Jax'ta kanalda da var videosu. Mid'de oynadım. 10 numara.
W fulluyorum.
Tamam kanka ben de aynı şekilde W fullleyeceğim. Sonra peşinden E'yi gömeceğim. Şu ejderi bir totemi sallayalım. Bende var dur kontrol atarım ben. Ejder çok önemli biliyor musun bizim için?
Kırmızı çok önemli ya.
Benim hasarıma hop İyi adamın hiç sıfır hasar.
Vuramıyor lan. Yanlış sistem girmiş. Ölmemek için girmiş herhalde. Vurdum.
Tamam öldü.
Öldü.
Aa ben
Ay çok güzel çok güzel. Word word.
Sıçra attı şifa attı doğru mu?
Doğru.
Tamam.
Demek ki Seraphine, Seraphine'in flash'ı yok.
Kanka VV geliyor. Bak V kaçma. VV gelirse onu da alırız. Sen rahat ol.
VV burada yok mid'e gidiyor. Ya şey alacak. Ee, şu yampiri alıp bize gelecek bu arada.
Tamam bak. Kanka buna gireceğiz.
Aha.
MF'ye gireceğiz. Hazırlan.
Rasat var. Bana vuruyor kule. Tamam tamam geldim geldim geldim.
Gel kanka ha. Şimdi buradan çıkacağız. Gel kanka.
Çok güzel. Kule bana vurması çok güzel oldu bu arada.
Ben rahatlıkla gir çıkımı yaptım.
Verdim sana, verdim kafasını.
Kanka gir iyi.
No flash, no flash, nice.
Korkudan aldı. Korkudan nasıl attım ben sıçrayı? Kanka buna bir daha WQ yaparsan yap çık.
Abi adam
Neyse tamam çık kanka çık.
of of çok vuruyor, çok güzel.
Hiç, hiç sıkıntıya girmeyek. Şuraya ben bir totem atacağım. Erik Erik bana.
Totem yok ya. Şu görevi yapayım da totem görevini. Herifin totem.
Tamam totem at. Benim sıçram var bak. Ben yine bu Seraphine bir şekilde girer çıkar alır çıkarım.
Bence biraz yani kıvamı getirelim. Kıvamı getirelim böyle. 6 oldum ben.
Tamam. Ben bir B atacağım. İtemimiz çıkıp güzelce bir saldırı hızı alayım ki adamlara daha hızlı vurak. Bak gelirse Seraphine gelirse gel.
Ben base atıyorum ya.
Tamam kanka sen B at.
Lazım. Ulan bir atamadık ya. Bir dakika bunlar ne yapıyor? Bir dakika.
Neyse güzel farm var. Şu farmları bir iteyim ya. Adam tek yedi ve ayol. İyi ultisini attı. Çok güzel. Değil mi?
Hayır. Birleşmedi. Birleşeceğini zannettim ya.
Neyse çıkıyorum ben.
Ultisi attım bilmiyorum görmüyorum. Helal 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 hadi. Çok güzel.
Kanka
Çok vuruyor.
bir tık çıkmamız lazım. Warwick gelirse her türlü yer.
Barbing bendeydi.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Şimdi can bayağı bir düştü. 200'e kadar can düştü.
Blue alıyor o zaman. Blue alıyor. Warwick Blue'da.
Hemen bir B atıp geliyoruz arkadaşlar.
Blue Milkshake Yaren.
Kanka bak şimdi ben arkadan gideceğim. Sen buradan dal. Beni yesin adamlar.
Yenerim. 23 saniye ultim var. Ben bunları 2v1 alırım. Ben.
Dal kanka şimdi bak.
Dalıyorum dalıyorum dalıyorum. Herifin ultisi var. 7 sana. Çok güzel.
Dur kanka bekle.
Salak.
Hiç. Adamla oyun oyna bak. Dalga geç. Dur kız. Dur kız dur.
Ölme de.
Sal kanka gitsin.
Ölmez o. Ay ölmüş tamam.
Vallahi dedim bir an ölmeyecek herhalde.
Ya ben de gördüm. Canını görmedim ki.
Dedim herhalde ölmedi bana bir koyardı ki o ölmeseydi.
Lane'imizi pushlayalım.
Gel kanka bir ejder alak ya gel. Senin WQ güzel hasar veriyor.
Jungle hiç iş yapmıyor ya valla. Jungle'ımız fitliyor bu arada dikkat.
Dur kanka anam şunu bir alak önce.
Ben vuruyorum.
Cidden jungle hiç iş yapmıyor. Jungle'ın içinde biz varız.
Kışkırtayım mı Yaren'i? Yaren'i kışkırtayım mı? Yaren.
Bu SS'i ne diye veriyor lan? Bak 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 şunun şeyini çalayım mı bak. <laughs> Adam ölmüyor ki.
Aha oynarız oynarız oynarız.
Dal abi siz. Bu adam bana girecek.
Sana yedi. Abi. Ah sorry.
Perfect perfect. B atıyoruz hemen. Hatta buradan da botu gider botu da alırız.
Oy double buff. Uf. Double buff'ım var abi. Ultim var ultim var oynarız ultim var.
Yaren'in de ultisi var. Yaren diyor sen de Yaren de alıştırdın bizi adamı. Oba adam beni ayarttı iyi mi?
Abi şu MF'yi oyna MF'yi oyna. Yerden ultiyi salladım kafasına. Hadi lan öl.
Ah be. Neyse yakar belki pasifin ya. Yakamadı yakamadı.
Yakıyor, yakıyor, yakıyor. Oğlum ama kırmızıyı hesapladım ben.
<laughs> İçeride mi duruyormuş? Kanka ya,
Lan lan ananı avradını.
sen bir tık öldün. Sen güzel bir tık öldün. Ben de öleceğim. Ulti attı mı sana?
Yok.
Harbi mi diyorsun?
Abi Warwick'in çıktığı şeye bak. Abi korktum ya.
Hemen bir B atalım. Neyse sağlık olsun.
Çok korktum.
B atıp geliyoruz arkadaşlar hemen.
Adamı dürteyim derken koydum orayı var ya çaktırma.
Hı.
Senin ben.
Yaren'i biraz kışkırtak ya. Abi dikkat et ya. Dur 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 dur.
Totem var burada büyük bir ihtimalle.
Hadi öl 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 öl. Yes.
Ben mid'e gidiyorum.
Ananı-
Brent kanka sen orayı tek bir tut. Ben şu Yasuo'yu bir keseyim okey.
E, ge- elimden geleni yaparım.
Tamam sen safe kal kanka. Şu Yasuo'yu ben bir keseyim. Adam bizimkiyle dalga geçiyor burada.
Git git ben farm alırım git git. Ya ayıp ama ya.
Adam ne güzel çaldı la. Neyse. Kanka çık.
Ananı satayım. Kaçtım kaçtım.
Tamamdır he. Ben şimdi B atıp hemen geliyorum oraya.
Hala
B'deyim.
Yaren.
İyi bak Warwick güçlü karşıda. Oyunun zevki çıkacak.
Ben de ben de tapa alıyorum yavaş yavaş.
Yaren'i kışkırtmalar başladı. Şşş yapıyor.
Gelsin ba. Kim isterse gelsin ba. Kim isterse gelsin ba.
O Warwick çok.
Kanka öyle Warwick, Morwick. Boş biz artık boş. Çık kanka.
Ya Warwick gelsin ya. Kafa kafasına vururum. Büyüdür tank mank da. Çıktı şeye bak. Çıktı şeye bak salak. Çıktı itemlere bak.
Tamam.
Zonya'sı geldi bu arada ya. Geldi geldi.
Zonya'sı geldi geldi. Kesinlikle geldi. Ben şuraya bir totem atam.
Geldi de kullanmayı unuttu.
Bizim bizim mid yarılıyor.
Hayır. 3 dakikadan belli geldi. Ben de geleyim de bir kill çalayım ya.
Bu adam neden bile ba? Bu adam neden bile ba?
Hadi çalmamız yok mu lan?
Yasuo'yu mu? Hı.
Çalmamız varmış beyler.
Kanka gel gel. Warwick'in şeyi yerindedir.
Şunları oynamamız yok mu peki?
Warwick'in red'i vardır. Red'ini alıp direkt bota.
Yoktur bence. Var var.
Vur.
Dur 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 ha. Alev gitsin. Çalarsan benden değil. Alev yanıyor bak şu an.
Tamam kanka gel gel gel. Adamlar bak nereye gidiyor görüyorsun.
Aha aha bot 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 bot.
Vur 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 vur. Sıçra.
Vere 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 vere.
Vere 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 vere.
Nasıl kaçıyorlar?
Vere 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 vere. Aha Seraphine se. Ay kaç kaç çık çık tamam. Aha ejder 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 ejder. Vere vere. Ben oyalıyorum siz sen git ejder al. Vere vere.
Geldim geldim geldim.
Aa, aa, aa. Aa, bunlar satıyor gel gel. Ne oluyor orada? Oy.
Bulut rüzgarları hızlanıyor diyor kardeşim.
Allah var ya istesem çalardım da dedim bir salayım ya yazık. Aha. Aha. Yok mu bir ulti basma? Böyle pat pat pat.
Kardeşim hep çalıyorsun. Bugün iyi günündesin.
Hep çalay.
Abi alev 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 yanma pasif pasif sesim geliyor mu abi?
<laughs> Geliyor geliyor.
Yanma abi yanma yanma. Alevli alevli böyle yanıyor ya.
Abi 10 numara tek atıyorum şu anda. Tek atıyoruz.
Valla ben de iyi vuruyorum ha saportuma.
Mefe ne yapıyorsun orada? Mefe ne yapıyorsun? Şeyim yok ki.
Yemedi mi?
Mana yok ki mana. Mana olsa var ya ona bir zıplarım ben. O ne çabuk gitmiş lan.
Abi gel bana sipariş ederim o zaman gelme abiye.
Yok kanka ya ben bir beyaz time itemimi çıkayım da. Tem
Ben kuleyi alayım. İlk kule bu değil mi?
Yok. Günaydın. Mitin kule yaralı bile.
Mit yarıldı kardeşim. Mit yarıldı.
Okey.
Ya ma
Oo, oo. Bu ne va?
Kardeşim bir tık öldünüz. Bir Çarpı öldüm
Bu ne va?
beyler ben kaç.
bile ilerleyin kanka kardeşim.
Amına koyayım.
Benim mükemmel bir taktiğimden abi aniden duvara.
Kaç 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 kaç. Ben yavaşlattım onu.
İntikam yok mu intikam? Geri döndüm, geri döndüm.
Gel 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 sen de gel sen de gel.
İntikam almaya. Ananı avradını, ananı avradını.
Ultisi var o adamın dikkat et.
San, san yedi.
Yak. Tamam öldürdün onu. Kestin kestin onu kestin.
Work work work.
Şunu ben alam bu sefer.
Çalacaktım. Allah kahretsin ya.
Kayne bir yardım edin. Kayne bir yardım edin.
Aha.
Kane çıkar oradan. Kane çıkar.
Kıyafeti de aldım.
Rahatlıkla çıkar.
Bir dakika bir dakika.
Hadi hadi. Vur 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 ölsün. Çok iyi.
Oğlum çok güzel oynuyoruz ya.
Serapayın Serapayın.
Serapin, Serapin.
Gel az yanaş da bir küle sıçrayım üstüne.
Serapin, Serapin.
Bak şimdi iyi izle bak iyi izle. Bunu Kardeşim yap dur orada dur kardeşim.
Gel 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 gel.
Q gelecek. Lan içeride kaldık bekle. Ay, aynı içeride kalmış gibi numara yapacağım.
Oğlum hiçbir şey yapamazlar ki sana.
Bak bu altında o MF'yi alıp çıkacağım bak. Dur aman B atma ya sen atıyorsun sandım B'yi. Ve Warwick geliyor ama bu. Ananı satayım geliyor adam geliyor. Orada da kule var. Gel kardeşim gel.
Ananı avradını sıkıştık la.
Gel gel gel.
Gel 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 ben de buradayım.
Hayır.
Gel gel bana kay bana kay bana kay.
Çal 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 çal.
Ben bir tık öldüm sanki. Bir tık değil de 10 tık öldüm gibi ölmedim. Kardeşim bir görün beni.
Adem abi gör gör Warby gör Adem abi.
Göreyim kardeşim.
Oh. Ben çıktım.
Şey mi atsam lan? Üf. Rabadon çıkıyorum full Rabadon. İtemin hepsini Rabadon çıkacağım.
Ben bir
Adam ölmüyor. Adam ölmüyor lan.
<laughs> Ben bir B atıyorum.
Beni kesiyor anava. Vuruyorum vuruyorum. 5K, 3K, 4K adam bana vuruyor.
Oğlum Jax'la ADC yaptık lan. Ben hiçbir şey demiyorum ha.
Yok bir kere çaldın.
Yok bir de ulti de buradan sekti buradan da çaldım. Level atladım hatta. XP geldi.
Ha ben onu görmedim bak.
Aa bunu da çalmam yok mu? Aa bunu da bana artık.
Kanka ben alayım bunu. Neyse al hadi. Ulti mi attın sen ciddiysin ha?
Anaya bak.
Ee, boş ver ya. Ulti zaten adam akıllı kullanamıyorum. Çalmak için kullanıyorum daha güzel.
Am, ba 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 ba.
Bak şimdi bak.
Yaptıysam o beyazlamışım.
Kardeşim gel pus şuraya. O VV şimdi redine gelecek.
Ben de vuruyorum.
Ben öldüm bir tık.
Ben Ananı arvadını.
Ben
Şimdi ben ne yapayım?
Bak şimdi bak bak. Şimdi bunu yapacağız. Yasuo'yu düz vuruşla kestim. Adam bana Q atıyor, R atıyor, bir şeyler yapıyor ama
Oyala oyala ejder alayım oyala.
Money.
Oho ölmüyorum, ölmüyorum. Adamlara zıptı zıptı zıpıtı çıttı yapıyorum.
Jax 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 Jax.
Geliyorum kankam, geliyorum. VV gelir ha.
Jax Jax.
Jax Jax ki dur dur bir asist alayım.
Tamam Jax.
Bak kanka gel. Bak bak VV neyse gelmiyor.
Sessiz olasın.
Kardeşim pus buraya.
Geliyorum geliyorum ultim var.
Ama pus gördün mü?
Şuraya bir totem at. Bir totem at bari. Beni de görüyor adamlar.
Nerede bulayım?
Ben de çıkmışım ya. Bir tık oynamamız lazım burayı.
Benim ultim var.
Seraphine ulti atarsa bana ben biterim ha.
Galiba.
Nerede bu adam çıksın kara.
Abi adam tek yedi ya. Tertemiz.
Bu Yasuo'cuk nerede? Yasuo'cuk yok. Abi çıkın oradan abi.
Bir vursaydınız be canım benim.
Yir- 25 aldım aldım ben aldım.
Vur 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 vur.
Oh my god. Oh my gosh. Hadi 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 seri seri.
İnhibitör alalım çıkalım daha fazla zorlamayalım.
Tamam hadi çıkıyoruz.
Yo bence zorla.
Yok zorlayamayız.
Aksiyon olsun.
Ultim yok çık.
Beyler korkanın çocuğu olmaz.
İçimde de içimde üstümde de 2400 para var kardeşim ben kaçam.
Korkanın çocuğu olmaz. Hadi.
Başımda 300 küsür var.
Şuraya bir totem atın ya.
Ananı avradını, ananı avradını, ananı ananı. Res alayım mı lan? Çok güzel olur aslında var ya. Base atalım base. Korkanın çocuğu oluyor olmuyormuş. Base at.
Neyse hadi çıkak ama ben sanki 5v1 atar gibiydim de sizi mi kırayım?
Ben onlara
Geleyim mi var? İstersen git.
Anam geldiler.
Ee, nerede? De.
ben bir sonraki mi çıkayım?
Teleport.
Yoksa yok abi öldü.
Gördün mü? Sana ben demedim botta olay olacak.
MF'yi nereye yakaladım?
Lloyd'da bu.
5 saniye var Blue'sunu alacağım. Brent orada görün görüntü oluştur kanka da şey gelip çalmasın var bir arkadan çarpma.
Benim
Totem diyor ya.
Yo ben çalarım ki istesem. Ama çalmayacağım.
Hı.
Aynı Blue'yu çalmam yok ya. Aa, yazamam da.
Şimdi Yone ölecek orada. Tamam ölmedi.
Hayır, hayır ölemez. Bayağı iki ulti de ben alayım. Ben yedim. Nasıl öleceğim?
Brent geri kardeşim.
9 tane ulti attılar bana.
Ben bir
Warwick getir büyü bu bir şey girmiş lan. Büyü mü girmiş ne girmiş. Bir de şey girmiş. Baksana.
ben bir solo balon yapmaz mıyım aslında?
Gel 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 mide gel mide. Mide adam var galiba.
Mid'de kimse yok. Adam bekliyoruz, pusuyoruz ama kimse gelmiyor. İlla kanka
Adam pushluyor gidiyor. Illaoi ben hep Illaoi olay yapıyorlar. Biz de olay yaparız o zaman.
İlla bir tık öldün gibi.
Bir, bir tek.
Peki.
Geldin mi VV? Brent vur kardeşim oraya.
Var ben yalnız yakalayamadım ki.
Ananı avradını.
Sen öldün sanki.
Ulti de bastım valla.
Of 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 yanıyor yanıyor.
Yerlere. Aha öldü. Hadi.
Be.
Ben oraya bir girerim bak şimdi bak iyi izle. Bak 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 geliyor bak bak. Bu Jax manyak diyecekler bak.
Kardeşim dikkat et. Ben gene kaç tane ulti yedim sana söyleyeyim.
Onları ne satayım? Ne, ne biçim kastırmış.
Ne yaptın sen bak?
Kayna bak. Kayna izle.
Kayn öleceksin kankam.
Bu neyine güveniyor? Bu neyine güveniyor?
Oo reis vuruyor.
Oğlum Warwick vuruyor ya.
Reis vuruyor. Ve vuruyor ve vuruyor.
Hadi. Adam ölüyor.
Vuruyor vuruyor.
Adam ölüyor. Adam öldü.
Onu kes o Yaren'i kes. Yaren ölme Yaren ölme.
Anam. Serap'ını öldüm lan. Kane de gelsin bir çarp atsın o zaman.
Ben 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 de görüyorum.
Hepimiz gidek barona.
Ben, ben çala çala alıştım ya. Her şeyi çalıyorum ben maşallah. Hadi hadi çabuk.
Oha çok vuruyor ha.
Geldim canlar. Loke loke anime loke.
Baron bana vurma. Baron bana vurma.
Vara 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 vara.
Beyler siz de alın Yasuo geliyor.
Kim isterse gelsin. Vara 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 vara. Beni sadece tek kesebilirler.
5K kaldı hadi hızlı.
Öyle 2-3 kişi oldu mu yanımda beni kesmeleri imkansız bir şey. Oho dostum ne oluyor dostum?
Attım ultiye yapıştırdım.
Ne oluyor oğlum? Ölüyoruz bir tık.
Lan.
Ölüyoruz bir tık.
Bir tık değil bayağı bir öldük bayağı.
Kaç.
Jax bitir, Jax bitir.
Kaç.
Jax kesersin git git git.
Geldim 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 geldim.
Jax nasıl vuruyor lan?
Kaç kaç vara vara. Yardım et. Oğlum beni neden satıyorsunuz be? Hepsini buzak yapıyorum.
Abi versin.
Jax yapıyor. Hepsini jax.
Ben bir tık sıkıntıya girdim orada bayağı.
Oğlum o, öyle bir kastırdım ki Jax'ı.
Adam ölüyor amına vur vur.
Ben şu MF'yi alayım gideyim de.
Tamam yapın baron, baron yap. O MF.
Baron yapamam manam yok.
İzle şimdi. İzle o MF'yi var ya mahvedeceğim onu bekle. Zor tutuyorum şu an bekle. 3 saniye bekle.
Ah bir doğarsan yaparsın kardeşim benden önce.
Gel lan buraya gel lan. Gel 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 gel. Gel lan buraya gel. Nerede o? Nerede o?
O gitti ki kalır mı burada?
Nerede lan? Adam mı lan o? Oha çıktı içeri.
Kardeşim oradan oradan ne TF attık la bir saat. Vallahi ölen ölen. Ölmüyor da millet. Aha aha.
Adam ölmüyor. Aa, kadim 3 dakika. Jackson'un arkası kalabalıktır kardeşim bence gitme.
Ben yerim onun arkasını. Şimdi gittim sanıyorum. Buradan adam gelecek. Warwick gelmesin de kim gelirse gelsin. Warwick psikopatı pek tank.
Miti yaralım ba. Mitten inhibitörü atsana. Herkes yok kana. Ben de minyon getireyim sana.
Kardeşim çabuk gelin he adamlar geliyor.
Tamam ben geliyorum. Ultim var. <coughs> Vur bir tane daha. Çok iyi. Kardeşim bir tek öleceğim galiba.
Seraphine ultisini yersek kötü ama yemezsek sıkıntı yok. Brand kafaya yedi hortumu. Ben geliyorum beyler. Safe kalın bir mavi almam lazım. Temel ihtiyacımı bir görmem lazım.
Ne oluyor oğlum? Bana yardım et, yardım et.
Çıkmanız şart oradan. Oradan çıkmanız şart. Çıkmanız şart, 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 şart.
Abi beni gene yalnız bıraktınız ama ba. Beni yalnız görünce dalıyorlar ba.
Gittik abi. Abi baron gidecek. O bu değil de.
Yani gerçekten SS.
Ben ne yapayım ben ben size dedim çıkın dedim ben blue alacağım.
Biz şurada yaşam savaşı veriyoruz. Kaç oradan hepsi?
Dur lan MF hele bu hızına bak karının.
Hepsi orada, hepsi orada. Aha baron aldılar. Ananı arvadını. Kes onu, baronunu.
Tamam. Sıkıntı yok rahat olun abi.
Hiçbir türlü bitiremezler oyunu ha.
Oğlum mavime gitti ya. Sen bekle oğlum sen bekle o killer nasıl gidecek izlesin.
Şimdi.
Ben de geliyorum.
Kadim alırsak var ya Jax penta atar.
Ama böyle şeyler yapmayın be.
Kim çıktı?
Yone. Botu
Adam iyi.
Avlıyoruz abi avlıyoruz.
itsene, botu itsene. Bottan inhibitöre kadar yolum var.
Dur dur itme itme. Pus pus pus.
Ben de geliyorum.
Obo ananı avradı.
Çık kanka gel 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 buraya gel.
Ananı avradı. Herkes orada.
Kanka buraya pusun.
Aha aha Yaren. Bir dakika.
Şu
Bence yapmayak ya.
Duydum ha.
şu Seraphine tek başımıza yememiz yok mu?
Morde'yi bir şekilde çıkaralım da beni almasın ha.
Yaren gitti.
Vur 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 vur.
Yaren gitti bay bay.
Tamam. İki tane baronlu adam gitti. Jax. Jax bir tek ölüyorsun Jax.
Kardeşim geri çıkmamız lazım.
Of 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 çok pis sarıyor.
Adamlar iyi de aldı. Çıkman lazım.
Adam.
Çıkman lazım abi.
Nereye çıkayım? Tuttu beni Warwick. Kaçamayın Warwick'ten.
Mis taktik taktik. E. Usta var ya öldürmüştük onu ultiyle bak.
Abi şu Warwick olmasa var ya ben oraya komple dalacağım ya.
Ya oğlum çık ne yapalım?
Aldı. Devam ki. Devam ki. Çok iyi oynadınız va. Çok iyi ulti attı Bülent.
Ha 7 stun'ı 7 stun'ı 7 stun'ı mor var.
Hadi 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 hadi. Farming de kesersin. Dörtte dört. Dörtte dört. Dörtte dört.
Ya.
Atarsın atarsın koş koş.
Yerim yer yer. Rrrr.
Koş basaya git basaya git koş. Koş koş.
Kanka kadim alacağım ne koşu?
Canlandıracağım koş.
Dur.
Hayır hayır.
Siz doğacağınız hepinize
Atardım lan.
Teleportum var kadime teleportum var kadime te
hepinize kadim gelecek şimdi.
Totem totem totem. A- Oraya yere totem.
Totemim yok ki.
Yoksa ben de buraya arkaya geleyim o zaman.
Kardeşim sen gel orada dur. Adamları tut orada.
Ben Rabadon'a devam.
Canım benim.
Full Rabadon çıkacağım full.
Vur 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 vur.
Serapay ne burada?
23 saat adamlar hiçbir türlü alamaz kadimi.
Seraphine çalar ha. Çok pis kill atıyor.
Yok kanka o o kadarcık.
Blend geldi çok iyi. Oo teleport.
Reisin birisi dur bek.
Aldık. Kardeşim kardeşim ne yapan kardeşim?
Ölmüyor adam ölmüyor ay.
Çok iyisin ben çocuk sen.
Adamı atladım ha. Adama iyi atladım hem de.
Serapay'ın nerede Serapay'ın?
Ben şuradan bir can çalayım. Warwick geliyor kanka beni bir koru iki dakika.
İyi lan iyi. Beleşten rank atlıyor güzel.
Beni koru dediğin kardeşim benim ölmemi istiyor.
Tamam. Hadi bir B atak, B atak. Neyse kadim var dalın abi.
Blend geldi. Blend toplar.
Ben R'yi
Blend'in pentası var orada.
e, pentam var.
Ananı s- Çok iyi Blend. Hadi bunun da canına bak be.
Abi.
Ah!
Ben ne tutturdum be.
Dedim ama Blend'in yani Blend'den kaçamaz kurtulamaz aslanım efendim.
Evet arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayalım.